Neden Mehmetcan'ı oynatmıyorsunuz?
İstiyse gelsin oynasın.
Ya gelmiyor işte, trip atıyor. Sen ne çok uzattın ya Musti? Ya ben bir şey uzatmıyorum abi. O kendi uzatıyor. Ben bayılıyor muyum böyle olmaya? Üf, tamam hadi neyse devam ya. Tamam Fettah geliyor.
Kim attı o topu?
Ben attım öğretmenim. Hayır ben attım.
Yok ben yaptım.
Hayır ben attım.
Birazdan dördünüzü de odama bekliyorum.
Bıraksaydınız işte. Suçu kendi üstüme alacaktım. Müdürden fırçayı tek başına mı yiyecektin? Olmaz öyle. Hem sevenler ayrılmaz ki, değil mi?
Hepimiz birimiz için, birimiz hepimiz için.
Hepimiz birimiz. Birimiz. Hepimiz için. <laughs>